Balık elbise pratik dikime geldi sıra. Öncelikle tek omuzu tutturmayla başlıyoruz. Tek omuzu tutturduktan sonra yakaya biye montajı yapar gibi yakayı bedene dikiyoruz ve bu şekilde yaka montajımız bitiyor. Hemen diğer omuzu çatıyoruz. Bu şekilde yaka montajı bitiyor. Evet, sağ kol ve sol kola geldi sıra. Kol evinden başlayarak biye montajı yapıyoruz. Overlock'ta yapıyoruz bu biye montajını. Aynı şekilde diğer kol evine de yapıyoruz ve bu şekilde hem yakamız hem de sağ ve sol kollarımızın biyeleri bittikten sonra yanları çatıyoruz, yanları tutturuyoruz. Hem sağ yan hem sol yan bu şekilde bitmiş oluyor. Hemen ardından elbisemizin etek ucuna overlock çekiyoruz. Çünkü ikiye katlamayacağım. Overlock dikişinden katlayacağım. Boyunun çok fazla kısalmasını istemiyorum. Bu şekilde yakamız, kollarımız bitiyor ve hemen o yakanın ve kolların uçlarına emniyet dikişi yapıyoruz. Hemen ardından incecik bir çima dikişi yapıyoruz. İleriki zamanlarda çima, gazi veya dikiş teknikleriyle alakalı kısa kısa videolar size paylaşacağım. Unutmayın, hemen bu bilgiyi vereyim. İster incecik dikiş olsun, kalın dikiş olsun, fermuar montajı olsun, bunların kendine has özel ayakları var. Bu ayaklar yardımıyla dikişleri oldukça kolay yapıyorsunuz. Hemen ardından biliyorsunuz modelimiz bu şekilde, bütün dikişleri bitti. Hemen etek ucunu kıvıracağız. Normalde benim için kıvırma ayağım var düz makinede ama ben o kadar alışmışım ki düz ayağa ya da çim ayağına sürekli o ayakları kullanıyorum ama yeni dikişle alakalı bilgili olan arkadaşlarımıza bütün ayakları teker teker tanıttıracağım. Evet, bu şekilde modelimiz bitiyor. Bu modelin üzerinde çok fazla değişiklikler yapabilirsiniz. Uzun kollu yapabilirsiniz. Daha bol kesebilirsiniz. Tamamıyla sizin keyfinize ve zevkinize kalmış. Bunu her zaman söylüyorum. İzlemek öğrenmenin %80'ini oluşturuyor. Ama tabii ki en önemlisi meraklı olmak lazım. Merak öğrenmenin en güzel yolu. Evet, başka videolarda farklı modellerde görüşmek üzere. Soru ve önerileriniz için yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı ömürler diliyorum. Hoşça kalın.